Evet çocuklar, bir başka soruyla yine karşınızdayım. İkizkenar üçgen biçiminde diyor kağıt kesik çizgiler boyunca kesilip AB eşittir BC kenarları üst üste gelecek biçimde diyor. Şekil 2'deki gibi diyor birleştiriliyor. Tamam. DBD üssü. DBD üssü yani bu açının 44 derece olduğunu söylüyor. Buna göre BAC açısı yani şu açı kaç derecedir diyor. Soru işareti diyor. Şimdi bakın 44 derecelik açı. Şuraya ben A dersem, buraya da B dersem A ile B'nin toplamı 44, öyle değil mi? Yani ben buraya soldaki şekle bakacak olursam B demiş oluyorum. Buraya da A demiş oluyorum. Dolayısıyla bakın dolayısıyla ne oldu? Bu açı 44 oldu. İkizkenar üçgende bu bakın. İkizkenar üçgende şöyle. Demek ki ben 180'den 44'ü çıkartırsam 136. Ve 2'ye bölersem ne olur? 136'yı 2'ye böldüm. 68 oldu. Demek ki A açısı benden istenen açı 68 derece olarak bulunur. BAC açımız 68 derece. Bir sonraki soruyla karşılaşmak üzere.